Aleyküm arkadaşlar.
Ne yapıyor buacığım?
Ben niye yapayım? Hava hava nasıl ona bakmaya çıkacağım.
<laughs> Ne havası la, patike kuysa ya bu patike açacağız ya.
Ne, ne patikesi oğlum?
Patike açacağız. Bak orada patike var. Su patike için ku bakay.
Ha, pat, patik mi yapacağım?
<laughs> Tabi bu ha.
Ha.
Tabi bak içine tuz da koydum ben onu. Bak makine durmuş. Makinemiz durmuş. Şöyle su mu? İki mi oturuyorum?
Uyuyor.
Ha buam kuyu arkadaşlar. Ay, akşam patates haşlayacağız bu çayla. Sobanın üzerinde.
Şimdi bu
Öyle olsun işte be buğa. Ha. Su yetti mi? Kuy kuy.
doldu bu otağı nereden şey yapacak?
Ha tamam işte.
Ha?
Şimdi sobanın üzerine sen götür baba. Ben seni çekeyim.
Yo ben ne? Gelmiyor, gelmiyor.
Aa. Sen nereye gelmiyor babacığım? Buam şimdi sobanın üzerine patik eritiyor. Al bu. Al bunu da koy baba. Erit bakalım. Bak şurada açıyorduk arkadaşlar. Koku gidici de burada duruyor. Aa yok. Ana koku gidici düştü mü? Burada pervane takılıyor herhalde. Buam gitti. Buam giderim. Buğa ne atıyor buğa? Oo. Sobanın üzerine koydun mu buğa?
Buldum bak.
Vallahi koydu buam. Sobanın üzerine koydu. Oo, patikimiz de burada haşlansın arkadaşlar. Patikimiz burada haşlansın. Akşamleyin işlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Dışarıda güldür güldür yağmur yağıyor. Anamın bulaşıkları da burada. Gelin yıkamış. Ne güzel kolaylık bu. Bak bomboş şuranın içi makineler yıkıyor la.
Al bu.
Az değil de.
Dolu mu daha ne? Dolu mu lazım ama bak ya.
Olsun. Olsun tamam da. Olsun. Anam yıkım bak pırıl pırıl gı. Maşallah. Bak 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 şu şuraya da atmış yok. Ben bu fırfırını denk geliyor. Adamın fırfırını dışarı aklıma gelmedi. Şöyle şuraya takalım. Aa bunun yine fırfır geliyor buraya. Biz bunu nerede kalım? Şöyle şuraya da kalım değil mi? Fırfır denk gelmesin. Fırfırına engel olmasın. Hı. Fırfırına denk gelme ya. Şöyle dursun bakalım. Ha şöyle. Aç hava alsın. Tamam bu. Dışarı yağmur yağıyor değil mi bu?
Ha.
Oy.
Yağmur yağıyor yağmur.
Karlı hava.
Yarın yavaş, gar, bak bu gece kar yağar.
Ya az önce kar su kar yapıyordu ya.
Ha?
Baksana ya. Temenna gözükmüyor. Kar yapıyor herhalde la.
Bak bak.
Yağmıyor mu?
Su sulu var arada atıyor.
Arada atıyor arada. Çok soğuk var bu ha. Çok soğuk var. Hayır. Donuyoruz donuyoruz. Arkadaş çok soğuk var. Eee bu ha. Patik yiyeceği demek. Bak da konuş bu ha. Bugün sağ çok selam söylüyorlar.
Kim söylüyor onu?
Askerden.
Aleykümselam.
Askerde arkadaşlar adı ne lan bu ha?
Alaaddin içer mi?
Bilmiyorum ki ben, çok var arkadaşlar seni.
Askerlerden çok bende ya.
Çok mu? Ay.
Ben de selam söylüyorum.
Tamam, arkadaşlar babam selam söyle ya. <laughs> Babam asker arkadaşını bulmuş. Asker arkadaşını buldu bu.
Buldum.
Aa, söyle bakalım, dön de görsen seni. Nerede buldu ya arkadaşları ya?
Onları buldum. Onlar, onlar beni buldu.
Buldular mı?
Buldular.
Oy, kaç tanesi buldu?
Gel, geldi buraya bir tanesi ya.
Ha, diğerleri?
Ya diğerleri orada burada te- telefon ediyorlar.
Ay, babam bulmuş vallahi. Hadi bakay. Gidelim evimize, dışarısı çok soğuk. İçeri gidelim arkadaşlar. Gelive, gelive, çok soğuk. Patike.
Pişmiş pişmiş alıyorum alıyorum.
Abo, hadi bakayım gel buba gel. Aa, babam patikeyi açtı ya be.
Lan ne be?
Hey, kapıyı açtı. Ah taşı taşı bak, nerede taşı bak. Az değil bak, adam kalkıyor yakadan. <laughs> Ha, patike koydu babam. Vay be.
Güzel sen bunu.
Burası haşlansın, şey olsun.
Ben bilmiyorum.
Aa, babam bak patikeyi haşladık. Oo, haşlan patike var arkadaşlar bugün akşam. Geli bakalım geli. <laughs> Takılıyorum böyle kesi kesi sizlere çekiyorum videoları. Ekleyeceğim size bunları, bu şeylerini. <laughs> Evet arkadaşlar. Tren şöyle size çekiver ya akşam trenini. Zonguldak'tan geliyoruz işte böyle trenden. <laughs> Tren gitti yine. Kişi inmedi soğukta ne yapsın millet, hadi gidelim eve. Babamın yanına patike yemedin, patike yeme. Geliyor bakayım patike yeme. Babamla biraz konuşuruz. Hem güleriz biraz, geliyor bakayım. <laughs> Babam oturdu patike ya. Bu patike nasıl değil mi?
İyi.
Haşladığı patikeyi bak anam yanına koymadık.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli mi?
Çok.
Ha. Anam bak patikeyi yere döktü. Ben tabağa koydum. Bugün akşam yemeğimizi yedik de.
Çok aşılar çok ya.
E, kapıyı açtı ya.
Közde yapacağız bunu.
Közde daha iyi değil mi?
Tabii.
Közde daha iyi, bence de daha iyi. Közde boğa. Vallahi. Ben patikeyi yağlı yiyeceğim. Oo. Bak patike sapsarı. Ha. Semra ablanın patikesi bu değil mi ana?
Evet.
Ha. Şey çatalından açalım da. Güzel geli yiyelim. Garip tuz var bak, karabiber mi?
Yok.
Böyle buna.
Tuz atarız, tuz atacağız da.
Karabiber de at.
Nasıl ya?
Karabiber çayı içine atacak.
İyi.
Ay ne buz gibi. Karabiber. Ay bak bir de yağ atıyoruz. Hmm. Bir de yağ attık. Güzel geli yiyelim patikeyi ben böyle sevdiğim için pul biber açacağım şimdi. Pul biberi üşendim.
Güzel.
Buyur ya arkadaşlar, patates yiyin, patates.
Patates sağlıklı değil mi?
Tabii de.
Hmm. Bak anam bana ekmek günü koymamış bu ha.
İçini güzel atıyorsun.
Hmm.
Beni düşünüyor ya. E şimdi ben yemiyorum, bu an ya.
Yemiyor.
Ee.
Ben nerede yiyorum lan? Ekmek yiyorum ben patatesi.
Ben yok, ben ekmek ekmeği içini pek fazla yemiyorum. Kedilere, köpeklere içinde artar söyle, ben yemiyorum yani. Bak kilom bayıltı ya. Öyle gidiyor. Buğa, sen anama neyle tanıştığı bakay? Eskiden.
Okul arkadaşım benim la, okulda la.
Aa!
Üç bile.
Okulda beraber değilmişiz bu ha. Sınıflar ayrı demek. Aynı okulda okuyoruz.
Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
O zaman aynı okulda okuyoruz bu ha. Aynı okulda okunca sınıflar da şey oluyor demek. Değil mi? Hı-hı. Patike yiyoruz, patike. Bu Uludağ videosunu izledin mi la?
İzledim.
Neyleydi?
İyi.
Kendi baktın mı?
Baktım.
Ay, sağ Hüseyin amca çok gülmüş.
Ha.
<laughs> Sağ çok gülmüş değil mi?
Herkes gülmüş zaten.
Herkes evde ya. Unutulmaz bir video olmuş hani bu şeyi. <laughs> Gerçekten çok unutulmaz bir video olmuş. Bak gidelim diye bak bak gördün mü?
Bir de porsiyon gel.
Dedim.
Gidebiliyorum. Nereye gideceksin?
Patates sarı.
Sırası nerede bu? Sırası neresi? Ne gitmek istiyorsun? Hı?
Ne bileyim bilmiyorum ki.
Ay, ay gidelim diyor ya.
Gidelim.
Hmm. Ama şey yardım olsun sana. Güzel ya.
Seneye, seneye.
Seneye mi gideceksin?
Hı hı.
Nereye gideceksin seneye?
Oraya, oraya gidiyoruz yine.
Ah, Uludağ.
Ne?
Aa, gene bu Uludağ dene.
Yaz gideceksin yaz.
Yaz günü ne yapacağız orada?
Yaz Uludağ okulu yok hani. Yaz bunu Uludağ.
Ali başlayınca eli şapka, başı şapka olacak bir de yerden üşümez o zaman.
Uludağ.
Ya şapka giyemem ben ya.
Ya orada giyecek. Her başında var.
Tabii baba. Uşak hani şapka giymedim sen başıya.
Hı.
Aa.
Değil mi lan?
E, ah. Dinleyemiyorum ben sana. Ha ha.
Lan normal öbür şapkalardan giyiyorum. Sizi giydiğinden giyemiyorum ha. Saçımı çeker saçımı.
Allah Allah. Anne saçımı çekmiş ya. <laughs>
Sanki saç var.
Bak.
Allah Allah. Bu bir saçını çekiyormuş la. İnanmıyorum.
Saç ektireceğiz ya.
Ha ana duydun mu bak.
Ekti.
Bu saç çekecekmiş. Az değil. Bak bu sene Uludağ gidecekmiş arkadaşlar, duydunuz mu? Unutamamış Uludağ.
Hı hı.
Beraber varmış o.
Hmm. He?
Beraber.
Uludağ bu unutamamış.
Demek ki Uludağ.
Orada.
Köpek sesi arıyor.
Uludağ'a gidecekler bu an. Bak merak ediyorum da.
Veya Kars, Kars'a gidiyoruz şeye, Erzurum'a, Erzurum'dan kayak geliyor.
Hmm. Aa, gene tur var. Bu turdan gidiliyor ya şeye. Kars'a.
Değil mi?
He.
Tabii. Trenle gidiyor ya. Kars turu da ya trenle.
Tren pahalı değil oğlum.
Ama tren pahalı.
Onun, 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 onun pahalı değil ya.
Kim dedi?
O kim dedi bilmiyorum. Ben onu duydum ben de.
Pahalı pahalı tren pahalı. Kendi gidebiliyorum ona anca. Tur, tren, tren turu pahalı. O tren ama o tren her yerden gidiyor ya. İki gün tren yoldaymış la.
İki gün üç gün yolda olan.
İki, iki gün, iki, iki gün yol, iki gün yol.
Ama o uzak oyun.
Anne bu arada Kars'a gidecekmiş bak.
Kars.
Kendi gitsin de ben uzağa gidemem ya.
Aa, niçin ana? Anam gidemiyorum diye.
Rahatsız oluyor.
Rahatsız oluyormuş bak.
Onun ilacı o.
<laughs> Belli olmaz. Belki senden önce gider. Ama Kars uzak mı be? Kars nerede ya?
Uçağıyla git.
Uçakla bu. Orada eğer şeyde Kars'ta uçak yok be.
Nereye? Erzurum'a konuyor uçak.
Ha, Erzurum'da var. Şeyde yok.
Er, Erzurum'dan yakın orası.
Bak ana Erzurum'a yakınmış gördün mü? Hmm.
Ben gitmem olur.
Eyvah. Bu sefer anam Zonguldak herhalde o zaman.
Zonguldak şurada ya.
Zonguldak değil mi? Vallahi.
Zonguldak gitseydik güzeldi biraz daha.
Burası ama
Gitseydik.
beş trenden.
Ha.
Altı trenden aslında gidiyorduk da yorulduk la.
Sonra tamam.
İnek doğurdu ya.
Otururuz trende.
Yarın git.
<laughs> Herhalde yok mu bu?
Hı?
Herhalde yok mu?
Akşam gidelim.
Ne ben sana yarın işte ya.
Ben yokum eder. Yerlerde yokum ki ben. Vallahi. Garip çetene. Bir hafta sen izin al da. Safranbolu'ya gidelim. Safranbolu'da bu an gitmedi Safranbolu'ya.
Hı.
Çıkmadı mi? Bak sana.
Çok güzel.
Çok güzel bu la.
Gerisi gelmez.
Mesut, Mesut abilerle gittik biz de.
Evet.
Bayağı bir güzel. Safranbolu güzel de. Bir gün al sen burada tren buradan gidiyorlar.
Hı hı, gidiyoruz gidiyoruz.
Ha, kaç tane zamana?
İşte gücü
Sekiz buçuk trenden gideceğiz. On buçukta orta bir maalesef. Burası sekiz buçuk trenle bir yüz yönden. On buçukta Karabük'teyiz. Yarım saat sonra bir saat de öyle gitsek on buçuk, on bir buçukta şeydeyiz.
Zaten orada on dakikaymış herhalde orası.
Ha on dakika.
değil.
Ha yakın yakın hemen. Mesela gittik ya.
Emine geldik Mesut abi be. Vallahi billahi.
Mesut da geliyor. Yedinci ayda burada. Yok, yedinci ay mı altıncı ay mı lan?
Altıncı ayda da.
Bak çok güzel.
Altıncı ay sonunda.
Ha, yedinci ayda tamam.
Nerede?
Tava tava.
Paranı burada mı?
Bayram da burada herhalde Mesut abi.
Ha, bayram da burada.
Kurban bayramı da burada, Ramazan bayramı da orada herhalde. Ya ne güzel geldik bu ha.
E, Ramazan bayramı Mayıs'ın sonu değil mi?
Mayıs'ın başı herhalde, başı.
Nisan'ın birinde mi?
Mayıs'ı Mayıs'ın on beşinde mi? Birinde mi?
Nisan'ın birinde mi ikisi de Ramazan olması lazım.
O zaman Mayıs'ın birinde ikisinde de bayram.
Ha.
Bu bayram da gelmiş. Bak, ay dedik ya.
Ha o zaman bayramdan sonra gelecekler.
Ha, gelsene bir özledik be. Ne günlerimiz geçti vallahi.
Ya.
Gide gide veriyorduk. Onlar geri veriyordular.
Yine geldi oğlum be.
Gel gel.
Geldi.
İşte öyle. İyi kötü bir günler geçti. Çok kere gittik hem de bu. Amasra'ya gittik.
Yok.
Ondan sonra Yenice terasa gittik. Teras çok güzel ama. Sen biliyor musun bu Yenice terası?
Yiyince çalıştım ben de ben nereden?
Teras tepe yapmışlar.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nerede?
Yeni yaptılar ama.
O bambu evlerinde kalınıyormuş, bambu evlerinde.
Ne güzel ya.
Ne güzel.
Havası iyi oranın havası.
Çok güzel orası.
Yazgın çok seviyoruz.
Karayolkan güzel.
Ha orada bilmiyorum da.
Hmm, Karayolkan güzel. Orası Karayolkan çok güzel şimdi. Ne kadar şimdi ha? Vallahi. Araba kaydı bak, just etti.
Ne yapmış?
Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Akşam yavaş yavaş usul işte bir şeyler yiyoruz. Bu ama anamın sınıf arkadaşıymış.
Yeah.
Ne diyor bu?
Elimi yıkayacağım lan.
Aa, bu am doymuş.
Zaten ben patates yemem bir şey yemedim lan.
<laughs> Ben de patates yedim ben.
Fazla bir şey. Akşam e, bu saatte de yemek yemeyeceğim.
Ama koyun bu almış yemek yemeyen ne?
Hmm. Eren birinci oldu.
Kendine dikkat et ya. Ben sana şöyle dedim, bir demedim mi?
Vallahi birinci oldu. İkinciyi alsam ki
Bu an bak bu saatleri yemek yemeyenin sağlığını düşün ya.
geç kalmış.
Az değil. <laughs>
Kurtumuzu bıraktı.
Bu abi şimdi duymasın. Gılık kavga da ama.
Öncesi de ben de derim.
Ev, eyvah, eyvah. Çok mu?
Yakup mu buydu Yakup lan?
Hı?
Yakup mu Zeytun?
Ha.
Hmm. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyoruz, işlerimize devam ediyoruz. Bakalım daha nereye olacak?
Haftada zeytin bakıyor yok.
Videomuzu devamında izlemeye devam edeyim. Bu an gitmiş oldu mutlaka.
E, nereye?
Ben gezme.
Aa, Moskova'ya selam, Kazakistan selam.
Ha? Aa! Eyvah!
Benim Moskovalılarım,
Kaz <laughs>
Güzel gelmiş buna.
Al.
Kazakistanlarım.
Kazakistan'ların da bu adı değil mi?
Selam gönderiyorum size Zonguldak'tan.
Ne biliyor? R bilme, A bilme.
Ah.
Niçin biliyorum ya.
Kazakistan de.
Eyvah. Bu ama <laughs> bile bile değil mi mesela?
Biliyorum bunu o yandan bak selam gönder ya lan ha.
Aa. Tabii. Buradan bizi izleyen tüm bu saydığı yerler Kazakistan, Rusya, Moskova, onlardan için saydı. Onları da benden kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Bizleri izleyenlere çok çok selamlar, sevgiler. Azerbaycan olsun, Tunus olsun, Fars olsun.
Her yer, her yer.
Her yere, her yere selamlar. Almanya'da, İngiltere, İsviçre, Avusturya, Avustralya, Amerika. Amerika'da Irmazan abim var, Nilgün ablam var.
Ha onlar valla, onlar da selam.
Tanıma fırsatı olduk onları. Bizim kendi memleketimiz ta Texas, Ottawa mıydı?
Dal, Dallas, Dallas.
Dallas'a gitmiş. Artık Dallas'a çekildi bilmiyorum da. Gerçekten güzel yerlerde. Bizleri izliyorlar. Ee, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ee, izlemeye devam. Bol bol yoruma, beğenileri ihmal etmeyin. Akşam yemeği şöyle.
Bol bol izleyin arkadaşlar.
Değil mi bu?
Tabii.
Bol bol izledi bak bu. Ana ana tuz şey çek, tuz şey için şöyle ana. Ha şöyle yan tut ha. Bol bol izle.
Bol bol izleyin bizi.
Çekeceğim bu ha.
Yok.
Aa bol çekme ya. Aa şu altı sen nereden aldın?
He?
Safranbolu'dan aldık.
Safranbolu'dan oldu.
üç liraydı kız.
Ye. Yenciden bilmiyorum ki.
Yeniciden almadık. Safranbolu'dan aldık biz bunu. Ben yeniciden bir şey almadım. Safranbolu'dan aldık biz bunu.
Safranbolu, Safranbolu.
Cam terasından o.
Cam terasından aldık. Bak burada. <laughs>
Gene oldu.
Oraya gidemez ki biz. Ne şuraya?
Onların tanesi on lira olmuş şimdi.
Bu tanesi.
Hmm.
Abo. Cam terasa gidemiyoruz da. Arabamız olsa ama gene gidemem. Ben o yolu bulmam burada. Mesut abi buluyor gene.
Döneme şu döneme inşallah.
Şey oğlum, telefonun şeyini girdi mi telefon seni el atıyor zaten.
Ha.
Sağa dön. üç üç kilometre şey dön.
Evet mi? Dar dar.
Samet öyle
Olsun
Oranın yolları
gidiyorum.
da.
dar dar. Ben acaba nereye gidecek lan oraya?
Baba ilk önce alıcısı bunlar oğlum.
Samet'i öğretmeni biz öğrettik ya.
Ha.
Tam evi önüne gideceği kadar o şey söyledi.
Anne bu kastın işte ya.
Yola gir, sola gir, ara yere gir.
Aha.
Her şey kolaylıkla ha.
beş yüz metre git, on metre karşı dedi, böyle söyledi.
Aha.
Tam düğünü karşı.
Ay, ana sen bile araba kullanıyorsun ki. Bu anam bile araba kullandı la.
Yapamam ben.
Aa, annem yapamadı böyle bu, bu umutların kapadı var ya bu be. Allah Allah.
Kullanıyor, niye kullanmasın ben?
Aa, değil mi? Ee, Antalya'da Ümmü Gül, Gülsüm teyzemiz bizi izliyormuş. Kızı yazmış ablamız. Ümmü, Gül, Ümmü Gülsüm teyzemize selamlar ablamıza. İzliyormuş bizi.
Selam olsun hepsine.
Hasta yatağında izliyormuş bizi. Bir de Akif, Akif amcamızı a, a, şey miydi?
Geç, geçmiş olsun.
Akif'ti değil mi? Çobula'da amcam mıydı o? Akif miydi? Onun hısımları yatakta bizi izliyordu teyze. Hatice teyzeydi herhalde.
Arif.
Ya, Arif amcanı.
Arif.
Yatak yatakta izle. Teyzelerimiz, amcamız böyle bizi izliyorlar. Sağ olsunlar. Hep onlara selamlar, sevgiler. Moral oluyormuş onlara.
Tabii.
Öyle diyorlar. Geçen de bir abla yazmış. Seni anam diyor, seni sayede biz böyle izle diye yazmış. Birisi de ya anam sizi videoda izle izle vefat etti yazmış. Bir hasretini gitti diye mu diyorlar. Çok şey ya. Sağ olsunlar, bizleri seviyorlar, sayıyorlar. Bizim böyle şeylerimize, videolarımıza destek oluyorlar. Amcalarımız, teyzelerimiz, e, ablalarımız hepsi izliyorlar. Hepsine sevgi ve selamlar gönderiyoruz. Gelip balık yeme, şey yeme, patik yeme. Ben bunu uzattım mı?
Hadi bakalım. Ay tuz fazla attım yoksa.
Sakın lamba.
Hadi biz yemeğimizi yiyelim. Akşam işte sohbetimiz böyle. Bu yaşı bu bugün on yedi on sekiz.
on dokuz.
on dokuz mu? La bu ay çıkıyor düşüyor bu. Bu ne demek be?
Aa.
Tansiyona benziyor bunun yanında yaşı tansiyona.
Aynen aynen aynen.
Ve gördün mü?
Aynen.
Öğrendik bunu artık şeyini biz. Tansiyon arkadaşlar.
Ha.
Tansiyon bunu. Babamın yaşı tansiyonda artık. <laughs> Babamın yaşı tansiyonda. Hadi bakalım.
Bunu ye. Yemek.
Muhabbet olsun şeyimiz be.
Ben yemedim. Değil mi buğa?
Tabii.
Muhabbet olsun diye buğa.
Cam bakalım cam.
Hmm. Soğuk aldım. Soğuk sıkım aldım ben o.
He?
Soğuk sıkım aldım. Böyle ben zeytinyağı e, patikede seviyorum.
Sırrım.
Böyle sürüp sürüp yiyorum böyle.
Pek sevmiyorum ben.
Akşam attım zaten içinde vardı. Zat tatlıydı ama az attım. Az da şeyden attım.
Aslında bunu kaşığıyla içiyorlar şey bak.
O başka.
Bu ya, yağ zeytin değil mi?
Değil o.
Bundan gı. Zeytinyağı.
Zeytin o diyorum ben. Şey normal zeytin
Ekmek bu.
Aslında bu işte soğuk sıkım bu işte.
demiyorum.
Diğer de ısıcak sıkım bu soğuk sıkımmış.
Elin böyle ekmeğine bunu diyorlar bunu.
Ha ha.
İçine pul biber atacak, kekik atacak içine. Ondan sonra yiyecek.
Zeytin içine diyorlar.
Biz bir şey mi biliyoruz? Ege tarafındaki, Akdeniz tarafındaki zeytinyağını su gibi içiyorlar.
İçiyorlar.
Bizim e, Anadolu'dan yukarısı zeytinyağını bilmiyoruz. Bilsek de e, biraz pahalı, alamıyoruz. Zeytinyağını biz ayçiçek yağı diyoruz. Karadeniz kesimlerinde bizim tarafta zeytinyağı oluyor. Zeytinyağı adı şu da değil ama zeytinyağı değil, ayçiçek yağıdır. Yani biz zeytinyağını e, şeyini şifasını bilmiyoruz da al, alamıyoruz da. Baya, biraz pahalı diyoruz işte. Aslında şifalı da bu. Tadında bir attım mı ay tadı yok mu diyorlar yemeyeler. Neyse. Biz bak beğenmiyor.
Ben ben ben.
Anam. Bir tane beğenmem burada var. Ben bu ha.
Bir tane bir.
Bir tane ama.
Tabii.
Aa bir tane diye bu an be.
Tabii.
Ay e, ısıcık o. Bakalım Şavak teyze. Devam ediyorsun vloglara.
İnşallah.
Aa, kız ana senin yaşı kaç? Bu mu soruyor senin yaşı kaç değil mi? Anlat o bakayım.
elli.
Hih, elli bir oldu ha maalesef. E, sen de küçük yaşı.
Daha girmedim. Ağustos'a gireceğim.
<laughs> Hadi.
Yalan söylüyor değil mi?
Aa, bu o elli biri karşı yapıyor gördün mü?
Ya.
Biri kabul etmiyor artık.
Yetmiyor.
Evet ellide kaldı anam sayaç. <laughs> Hadi bakalım.